Bize çekiliyor ama konuşmada yaparım ben. Ben kaç kapıcı dayı oğlum bu araba. Göreydim. Lan kardeşim benim bir de orada çizilmesin diye ben yavaş. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Boşalt kovaları, hadi oğlum. Gel lan Yusuf. Gel.
Akşama kadar ne şey var?
Şu an abi durumlar kritik yani, öyle söyleyeyim. Gittikçe düşür, haftaya bir buçuk diyorlar.
Kilosu ne kadar şu anda?
Abi şu an kilosu iki bin iki yüz.
Yani iki lira yirmi kuruş mu?
Aynen öyle. iki liraya düşüyor. Haftaya da bir buçuk.
Peki size maliyeti nedir?
Abi bize dönümde maliyeti altı milyara kadar yolu var. Maliyetler düşse fiyatlar da düşsün isteriz ama maliyetler yüksek oluyor. Fiyatlar da bu şekilde kurtarmıyor bizi. Sadece bir tarla kiraları bir buçuk milyar. Yani evet abi kiralık bizim.
Kiralamış mıydınız siz burayı? Peki satabiliyor musunuz?
Patatesi mi?
Evet.
Satıyoruz tabii. İstanbul'a her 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 şehre satabiliyoruz yani.
Peki e, tarlada bu kadar düşük, tarlada bu kadar düşük olmasına rağmen İstanbul'da falan çok pahalıya satılıyor. Ona neler söyleyeceksiniz?
Abi Adana bir değil. Adana'nın fiyatı neden düşük olduğunu da söyleyeyim. İzmir'de söküyorlar. Hatay'da söküyor. Onun için Adana'da nasıl diyeyim oranı düşüyor abi. Oradaki patatesler alıyorlar. O şekilde. Bizim burada tonaj var, fiyat yok. Orada tonaj da yok, fiyat da yok abi.
Marketlerde çok pahalı.
Abi tarla işte diyorum ya, en çok bu parayı kazanan abi tüccardır. Çiftçi değil. Tüccar kazanıyor, çiftçi değil yani.
Emeğini siz çekiyorsunuz.
Emeğini biz çekiyoruz abi, başkaları sefasını sürüyor.